Sorun burada olduğuna göre kabloyu şuradan keselim.
Tamam, sorun burada olduğuna göre için webde bunu buldum. Bak bakalım.
Teşekkürler Siri. Evet, şuralara bir lehim topçuğu bıraktım. Topçuk neyse. Sol. Ground. İşlemimiz başarılı. Evde kulaklık tamiri yapabilir miyiz? En azından deneyebiliriz. Böylece çöpe gidecek bir kulaklığı kurtarabilirsiniz. Kulaklık tamiri geniş bir konu olduğu için bir seri halinde video hazırlamam gerekebilir. O yüzden bu videoda kulaklığınızla ilgili sorunu göremediyseniz açıklama bölümü veya ekran kartlarını takip edebilirsiniz. Örnek olarak kulaklığınızın bir tanesinden çok az ses geliyorsa şu videoyu izleyip kulaklığını düzelten kardeşlerim arasında yerinizi alabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz maddelere sahip değilseniz bu videoyu terk edebilirsiniz. Bunların yanında lehim aletine yani havyaya ihtiyacımız olacak. Bu konuda endişelenmeyin. Şu üstten sahneye bilgilendirme kartından çıkan videoya ulaşıp günü kurtarmalık evde havya yapmayı öğrenebilirsiniz. Onu da yapamazsanız bir ataç alıp düzleyip daha sonra sarma haline getirip bunu da ısıtıp ısıtıp lehimleme işleminizi yapabilirsiniz. Evde lehim de yok diyorsanız jaktaki lehim bizim işimizi görecektir. Şimdi gelelim kulaklık tamir maceramıza. İlk aşamamız arıza tespiti. Kulaklıkları yönlerine uygun olarak kulaklarıma takıp bir müzik açıyorum. Kabloyu jaka yakın kısımlardan değişik yönlerde hareket ettirerek sesi takip ediyorum. Bu noktada kabloya insani sınırlarda davranmak gerektiğini unutmayalım. Sağlam kısmı bozup boşa kürek çekmeyelim. Eğer ses bu noktada gidip geliyorsa veya cızırtı yapıyorsa sorunun kaynağını bulduk demektir. Burada sorun yoksa kulaklığa yakın kısımları deneyeceğiz. İkinci kısmı buralardır. Müzik dinlerken Sesi takip edip sorunlu kısmı bulacağız. Eğer bu kısımda sorun olduğunu anlarsanız videoyu hazırladığımda yine buradan çıkan videoyu izleyerek sorununuzu çözebilirsiniz. Lütfen bu kısımdan sonrasını yaşı küçük olan kardeşlerim büyüklerden yardım istesinler. Yaralanmalara sebep olabilecek işlemler içerir. Sorun burada olduğuna göre kabloyu şuradan keselim.
Tamam, sorun burada olduğuna göre için webde bunu buldum. Bak bakalım.
Teşekkürler Siri. Videoyu dört K kalitesinde çekiyorum. Mümkün olduğunca yaklaştırdım çalışma alanıma ve detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi sorun burada olduğuna göre şuradan keselim. Jak kısmına şöyle bakın. Bu şekilde bir ayrılma görüyorsanız bunu çekerek çıkartmayı deneyin. Genelde de pres şeklinde olur. Bu jack'ı yapabilir miyiz? Bakalım. Deneyeceğiz. Sabır gerektiren bir noktaydı. Şimdi kablo kısmını hazırlayalım. Jack'ta dört bağlantı noktamız ortaya çıktı. dört tane olmasının sebebi mikrofonlu olması. Mikrofonumuz yoksa burada üç boğum olacaktır. Evinizde atıl durumda jack varsa veya kablolu bir kısmı varsa kablolar birbirine bağlayarak da yapabilirsiniz. Bundan daha kolay olur. Görsel olarak daha kötü olur tabii ki. Şimdi kablo kısmını hazırlayalım. Bizi çok ince kablolar bekliyor. İnce kablolarda çakmak iyi bir çözüm. Kablo yapısı sizde farklı çıkabilir.
Bu kablolar da yine kısa süreli ateşe maruz bırakıp iletken olmayan kısımlarından kurtarıyorum. Şimdi test edelim. Şimdi şu çıkan parçamı geçirdim. Makaron varsa onu da bu aşamada geçirebilirsiniz. Şu parça yoksa sizde. Hiçbirisi yoksa da buradan lehimleme işlemine başlayabiliriz. Evet, şuralara birer lehim topçuğu bıraktım. Topçuk neyse. Hem daha rahat görürsünüz hem de lehimleme işlemi daha kolay olur. Buradaki yapıda şöyle tersine gidiyor. En uçtaki buraya bağlı. İkinci boğum sağ kulaklık bağlantısı. Üçüncü boğum ortak nokta demiştik. Şu da mikrofon bağlantımız olacak. Şimdi ortak nokta ucumu lehimliyorum. Sağ ve sol mikrofon olaylarını çözdük. Evet, arada bir not düşeyim. Çıplak olan e, mikrofon ve şu düğmeden dolayı bir kontrol ucumuz var. Bunu buradan ya ses kaydı yapıp mikrofon tespit edeceğiz ya da şurayı bir açacağız. Şu kontrol ünitesini açalım. Burada tüm bağlantıları zaten görebiliriz. Böyle bir şey varsa ilk başta siz açın. Bu şekilde açılacaktır. Tabi sert davranmayın, elinizde kalmasın. Evet. Şurası kulaklık tarafı. Burası da jaka giden taraf.
Gayet güzel açıklamışlar. Sol, ground, topraklama dediğim, kontrol ortadaki, M mikrofon, mikrofon rengini buradan çözmüş oldum, grili olan. Bu da sağ kulaklığa giden bağlantı. Şu ikisi de kontrol butonunun grili ve pembe olan mikrofonmuş. Onu da bağlıyorum. Mikrofon en dipteki demiştik. Son olarak da kontrol kablosunu ground'la birleştiriyorum. Çalışır mı emin değilim. Mikrofonu test ettim, çalışıyor. Bağlantılarım bitti. Bunlar birbirine değmeyecek şekilde. Zaten kaplamalarında bir hasar yok, görüyorsunuz. Şöyle. Bunları bir tur bantlıyorum. Evet, şu anda işlemimiz başarılı. Şimdi birçok kulaklık jackında şu dıştaki kaplama olmadığı için buraya bir ip sarabilirsiniz birbirine yapıştırarak veya şöyle ince bir tel aynı renklerde bulabilirseniz yapıştırarak sarıp şuraya kadar. Artık gerisi kendi hayal gücünüze kalmış. Jackınızı bu şekilde tamir edebilirsiniz. Umarım birilerinin işine yarar. Kulaklığın diğer kısımlarla ilgili de e, videolar gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hatalarım olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.